Şimdi çok adımlı işlemler konusunu anlatacağım. Çok adımlı işlemler konusunda aslında kesirlerde toplama, çıkarma, bölme, çarpmayı kullanacağız. Bir de bununla birlikte işlem önceliğini e, kullanacağız. Çünkü burada bölme, toplama, çıkartma, parantez olacak. Bunlar hangi konudaydı? İşlem önceliği konusundaydı. Şimdi buraya baktığımız zaman hangisini çözeriz ilk başta? Toplama var, parantez var ve bölme var. Parantezden başlarız. Baktım, burası tam sayılı kesirdir aslında. iki tam bir bölü üç. Hemen bileşik kesire çeviriyorum. üç kere iki altı. bir ile topladım yedi bölü üç. Şimdi burada beş bölü dokuz ilk başta bulunuyordu. Sırayı bozmuyoruz. Sırayı bozarsak sonuç değişir. beş, beş bölü dokuz bölü yedi bölü üç. Şimdi bölme kuralı neydi? Birincisi aynen yazılır. beş bölü dokuzu aynen yazıyoruz. İkinciyi de ters çevirip bölme gidiyordu, çarpma geliyordu yerine. Ee, sadeleştirme varsa içeride sadeleştirme yapalım. üç ile dokuz sadeleşir. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Kim oldu? Kim kaldı burada? beş bölü üç çarpı bir bölü yedi kaldı. Şimdi çarpalım. Artık sadeleşecek bir sayım kalmadı. beş çarpı birden beş geldi. üç çarpı yediden de yirmi bir geldi. Cevabım kaç oldu? beş bölü yirmi bir. Dediğim gibi yine bölme, çıkarma işlemi var. Eğer kesirlerde bölme işlemini iyi biliyorsak, çıkarma işlemini, toplama işlemini biliyorsak ve işlem önceliğini biliyorsak hemen bu soruyu yapabiliriz. Şimdi burada bölme var, çıkarma var, bölme var. İşlem önceliği bölmededir. Aynı anda bölme varsa en baştaki soldan sağa doğru yaparak gideriz. Şimdi hangisini böleceğim ilk başta? biri bir bölü dörde böleceğim. Şimdi birincisini aynen yazıyoruz değil mi? Altında gizli bir bir var. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. Buradan kaç gelecektir? dört bölü bir gelecektir. Bu dursun burada. İkinci kısma baktık. Şuraya geliyoruz. Burada ikincisi yine bir bölü dördü kime böleceğim? bire böleceğim. bir bölü dördü bire bölerken paydasında gizli bir bir vardır. Birincisini aynen yazıyoruz. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz ama bir olduğu için fark etmez. bir bölü dört geliyor buradan. Şimdi kimden kimi çıkartacağım? Bakın sırayı bozmuyoruz. İlk başta kimi buldum? dört bölü biri. dört bölü birden kimi çıkartıyoruz? bir bölü dördü çıkartıyoruz. Paydalarım aynı mı? Değil. Çıkarma işleminde ne yapıyordum? Paydalarımı aynı hale getiriyordum. Bunu dört ile genişlettim. Bunu bir ile genişlettim. Buradan on altı bölü dört geldi. Eksi. Buradan da bir bölü, zaten bir ile genişletmenin anlamı bir bölü dörttür. on altıdan bir çıktı. on beş. on beş bölü dört oldu cevabımız. Tabii ki bu çok adımlı işlemlerin basit olan kısmı. Biraz daha gittikçe işlemlerimizi karıştıracağız. Yine baktım parantez var. Hatta şunu şöyle güzelce yazalım.
E, parantezim var, bölmem var, çıkarma işlemim var. Paranteze bakıyorum işlem önceliğinde. Şimdi burada artı olsaydı tam sayılı kesirde bileşik kesire çevirir gibi yapıyorduk ya. Burada da şöyle yapabiliriz. yedi ile biri çarpıyorum yedi. Ama aradaki toplama işlemi değil, çıkarma işlemi olduğu için yediden biri çıkartıyorum. Burası altı bölü yedi geliyor. Eğer hocam ben burayı anlamıyorum diyorsanız payda eşitleyebilirsiniz. E, paydası aynı olan sayılı kesirlerde çıkarma işlemi. Şimdi buraya bakıyorum. Aynen yazalım. Dokunmayalım buraya. Şimdi çıkarma işlemi var, bölme işlemi var. Hangisini yaparız? Bölme işlemini yaparız. Bölme işleminde bir bölü yedi. Bunu ters çevirip çarpıyorum. yedi bölü altı. Buradan yediler sadeleşti. Kaç geldi? bir bölü altı geldi. Ben kimi buldum? Şuradaki işlemi buldum. bir bölü altı diye. Yine sırayı bozmadan yazalım. Başta bir vardı. Eksi. Burada kim var? bir bölü altı var. Şimdi yine şuradakine benzer çıktı. altı ile biri çarpıyorum. altı. Ama aradaki çıkarma işlemi olduğu için birden çıkartıyorum. beş bölü altı oldu cevabımız. Mesela buraya baktığımda ne yapacağım? Burada ise hepsi tam sayılı kesir, değil mi? Bir kere çarpma ve bölme yapabilmek için tam sayılı kesirleri hemen bileşik kesire çeviriyorduk. Bileşik kesire çevirelim. beş çarpı bir beş, iki ile topladım. Çünkü aslında bunun açılımı nedir? bir artı iki bölü beştir. beş çarpı bir beş, iki ile topladım. Kaç geldi? yedi bölü beş geldi. Hemen yedi bölü beşi yazıyorum. Çarpı diyorum. Ee, geçen derste anlatmıştım. Şu e, eksiyi kapatıyorsunuz. Çünkü bu eksi hepsine ait. iki çarpı iki dört. bir ile topladım beş bölü iki. Önünde de eksi vardı. Eksi beş bölü iki geldi. Bölü altı çarpı bir altı. bir ile topladım. yedi bölü altı oldu. Şimdi işlemlerimi yapacağım. Çarpma ve bölme aynı anda var. Hangisini ilk önce yaparız? En baştakini. Yani en soldakini. Ee, yedi bölü beşi aynen yazıyorum. Çarpma olduğu için şunu şöyle sileyim, şuradan yapalım. beş ile beş sadeleşti. Burada bir kaldı, burada bir kaldı. Şimdi bu artıydı, bu eksiydi ya, buradan zaten eksi gelecek. Artı çarpı eksiden. Sayılarımıza bakalım şimdi de. yedi çarpı birden yedi. bir çarpı ikiden kaç geldi? iki geldi. Eksi yedi bölü iki oldu burası. Sonra burayı yazıyorum. yedi bölü altı. Birincisini aynen yazalım. Eksi yedi bölü iki. Şöyle. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Çünkü bölme işlemi. altı bölü yedi. Bölme gider. Yerine kim gelecek? Çarpma işlemi gelecek. Şu eksi de şöyle yazalım. yediler sadeleşti. iki ile altı da sadeleşir. Ee, ister burada sadeleştirin. Küçük sayılar kaldığı için isterse çarptıktan sonra sadeleştir, sadeleştirirsiniz. bir çarpı altı. altı. Ee, burada iki kalmıştı. iki çarpı birden iki geldi. Şimdi şıklarda E, altı bölü eksi altı bölü ikiyi göremeyebilirsiniz. Çünkü sadeleşmiş halini verir. altı ile ikiyi hangi sayı bölebilir? iki böler. Hemen sadeleştirdim. Burası üç geldi, burası bir geldi. E, cevabım önünde de eksi vardı. Kaç? Eksi üçtür. Bu da bu şekilde. Yine dediğim gibi şimdi asıl sorularımıza geliyoruz. Şimdi şöyle bir soru gördük. Böyle bir soru gördüğümüzde e, en uzun olan kesir çizgisi bölme işlemi anlamına geliyor. O zaman baktığımda en uzun çizgi hangisi? Şu. Kimle kimi böleceğim? dört bölü beş ile bölü diyorum. Kime? üç bölü beşi bölüyorum. Sonra bildiğimiz bölme işlemi kuralından bahsediyoruz. Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevirip çarp. beşler sadeleşti. Kaç geldi buradan? dört bölü üç geldi. Şimdi buraya baktığımızda yine aynı mantık. Ee, uzun kesir çizgisi bölme işlemine anlamına geliyordu. altıyı bölüyorum kime? iki bölü üçe. Birincisi aynen yazılıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. üç bölü iki. Sadeleşiyor çarpmada altı ile iki. ikiyi ikiye böldüm bir. altıyı ikiye böldüm. Kaç geldi? üç geldi. Burası üç bölü bir. Burası da kaç oldu? iki ile bölmüştüm. üç bölü bir oldu burası da. Kaç geldi cevabımız? dokuz bölü birden dokuz. Yine devam edelim. Burası da uzun çizgiyi görürse burası bölme işlemi yap demektir. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Çünkü bu aslında neydi? dokuz bölü ikiyi böl kime? üçe. Altında da gizli bir bir vardı. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılacak. dokuzda üçü ortak bölen üç ile sadeleştirebilirim. Buradan üç geldi, buradan bir geldi. Cevabım kaç? üç bölü iki. Bu şekilde. Şimdi geliyoruz asıl sorulara. Buraya baktığımda e, ne yapacağız? Birincisini şurayı, en uzun çizgi burası ya, şuna böleceğiz. İşlemini yazıyorum. Aslında bu ne demektir? sekiz bölü üçü böl kime? Parantez aç bir artı bir bölü üçe. Şimdi hangi işlemi yapacağız? İlk önce parantez içini. sekiz bölü üçü aynen yazdım. Bölü dedik. üç çarpı bir üç, bir ile topladım. dört bölü üç. Devam ediyorum. Birincisini aynen yazıyoruz. sekiz bölü üç. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. üçler sadeleşti. sekiz çarpı bir, bir çarpı dörtten sekiz bölü dört geldi. Bu da sadeleşir. İkisini de dörde böldüm. Kaç geldi? iki bölü bir geldi. İçeride de sadeleştirme yapabilirsiniz.
Şimdi buraya baktığımda yine yukarıdaki sayıyı paydaya böleceğiz. Hemen uzun çizgi bölme işlemi anlamına geliyordu. iki eksi bir bölü beş diyorum. Parantez. Şöyle bölme. Kim? bir eksi iki bölü beş. Şimdi burada çıkarma işlemi var. İsterseniz paydaları eşitler, eş, eşitleriz. İstersek tam sayılı kesir gibi düşünüp çıkarma işlemi yapacağız. beş kere iki on. Ama çıkarma olduğu için bir çıkardık. dokuz bölü beş geldi. Bölü beş çarpı bir beş. ikiden çıkardık. üç bölü beş geldi. Şimdi birincisini aynen yazıyorum. dokuz bölü beş. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. beşler sadeleşti. Kaç geldi? dokuz bölü üç. dokuzu da üçe böldüğümüz zaman kaç gelecek? üç gelecek cevabımız. Şimdi buraya baktığımızda yine uzun çizgi bölme işlemi anlamına geliyor. Hemen kesrimi yazalım. bir bölü ikiyi kime bölüyor? beşe bölüyor. Eksi demiş. Kimi kime bölüyor? biri iki bölü beşe bölüyor. Çünkü uzun çizgi burada. bir bölü iki bölü beş. Şimdi işlem yapabiliriz değil mi? Bölmeleri yapacağız. Sonra bulduğumuz sonuçları çıkartacağız. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan kaç geldi? bir bölü on geldi. Bu dursun. Şurayı yapıyorum. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan da beş bölü iki geldi. Şimdi bir bölü on ile beş bölü ikiyi çıkarmam gerekiyor. bir bölü ondan beş bölü ikiyi çıkartıyorum. Bunu beş ile genişlettim. bir bölü on eksi yirmi beş bölü on. birden yirmi beşi çıkartıyorum. Küçük sayıdan büyük sayı çıkartınca zaten negatif olacak. Eksi yirmi dört bölü on oldu. Şıklarda bunu göremeyebiliriz. Çünkü sadeleşmesi gerekir. ikiye böldüm. Eksi on iki bölü beş. Her iki tarafı da ikiye bölüyorum. Hem payı bölüyorum hem paydayı bölüyorum. Onu unutmayalım. Hemen e, şöyle işleme döküyorum. Şu kesir çizgisi bölme işlemiydi. bir bölü diyorum. Kimi bölecek? bir eksi üç bölü beşi. Şimdi artık yapabiliriz değil mi? Şuradaki işlemi yapacağız. İlk önce parantezi yapalım. Parantez beş çarpı bir beş. üç çıkardım. iki bölü beş oldu. Hemen şurayı silip iki bölü beş yazıyorum. Sonra bölme işlemini yapacağım. Bölme işleminde bir bölü biri kime bölüyorum? iki bölü beşe bölüyorum. Böldüğüm zaman kural neydi? İkincisini ters çevirip çarp diyorduk. Buradan kaç gelecek? beş bölü iki gelecek. Hemen şurayı da şöyle bir silelim. Sonuç kaç gelmişti? beş bölü iki gelmişti şuranın sonucu. Burada dört var. dört artı beş bölü iki diyorum.
iki çarpı dört sekiz. sekizde de beşi topluyorum. Kaç geldi? on üç bölü iki geldi. Ne yaptım? Parantez içini yaptım. iki bölü beş buldum. Sonra bölme işlemini yaptık. Kaç bulduk bölme işleminden? beş bölü iki. Sonra da toplama işlemini yaptık. Tam sayılı kesir dört artı beş bölü iki. Yani ben bunu şöyle de yazabilirim. dört tam beş bölü iki diye de yazabilirim. iki çarpı dört sekiz. beş ile topladım. on üç bölü iki, iki geldi. Şimdi aslında bunlar bu kadar. Yani işlemli olanlar. Bir de bunların içerisine e, x'li giren sayılarımız var. Onları soruyorlar. Orasında biraz zorlanıyorsunuz. Şimdi onlara bakalım. Bu soruları şöyle yapıyoruz. Paydamızda ne var? X var. Paydamızı bilmiyoruz. Oyun oyna-, oynayarak yapacağız aslında. Ben soru soracağım, sonra cevaplayacağız. on ikiyi bir sayıya bölmüş, kaç bulmuş? dört bulmuş. Ben buraya bir balon çizersem, balonun içinde saklansın bu sayı. on ikiyi hangi sayıya bölersek dört olur? üç değil mi? O zaman bu balonun değeri üç olacak. Sonra geldim ben bu balonu patlattım. X eksi üç ki içinden hangi sayı çıktı? X eksi üç kime eşit olacak? üçe eşit olacak. Şimdi buradan hangi sayıdan üç çıkartırsam üç olur? Hangi sayıdan? altıdan. O zaman, e, x'in değeri kaç olacak? altı olacak. Şimdi bu soruyu da aynı mantıkla yapacağız. Yukarıdaki sayıyı balon içine alın ya da çiçek içine alın. Bu sayıyı ikiye bölmüş beş bulmuş. Hangi sayıyı ikiye bölerseniz beş olur? Hani sağlamasını da yapabilirsiniz. Hangi sayıyı ikiye böldüğümüzde beş oluyor? on değil mi? onu ikiye bölün, cevap kaçtır? beştir. Ya da sağlaması iki ile beşi çarpı kaçtır? ondur. O zaman x eksi bir kaça eşit olacak? ona eşit olacak. Sonra hangi sayıdan bir çıkartırsak on olur diyoruz? Hangi sayıdan bir çıkartırsak on olur? Kaç? on bir. O zaman x'in değeri kaç oldu? on bir oldu. Yine buna benzer sorular yapacağız. Yine bu şekilde soracağız, tamam mı? Biz soracağız, biz cevaplayacağız. Bu soruyu cevaplayabilmemiz için ne yapacağız? Ee, yedi ile bir sayıyı toplamış, kaç olmuş? Şöyle bak, kapatın, zaten gözüküyor. Hangi sayıyla toplarsam on iki olur? beş ile. O zaman şurası x bölü iki kaçtır? beştir. Sonra diyorum ki hangi sayıyı ikiye böldüğümüzde beş gelir? Sağlamasını yapın. iki ile beşi de çarpabilirsiniz. iki ile beşi çarpın on. onu ikiye bölün. Yine kaç gelecektir? beş gelecektir. Hangi sayıyı ikiye bölersek beş gelir? onu. Cevap kaç geldi? on geldi. Çok fazla on, on, on dedik. Şimdi diğer sorumuza bakalım.
Aslında bana sonucu vermiş. Sonuç altı. Benden kim istiyor? X kaçtır diyor. Şimdi buraya baktım. X'i bulabilmek için ilk önce şurayı kapatıyoruz. Kapattım. iki ile kaçı toplarsam altı olur diye soruyorum. dört. O zaman x eksi üç bölü dört kime eşit oldu? dörde eşit oldu. Çünkü buraya kaç dedik? dört dedik. Sonra devam ediyorum. Yukarıdaki sayıyı dörde bölünce kaç geliyor? dört geliyor. Hemen çarpıyoruz. dört çarpı dörtten kaç geldi? on altı geldi. Ya da soruyorduk. Hangi sayıyı dörde böldüğümüzde sonuç dört geliyordu? on altıyı dörde bölersek sonuç dört gelir. Sağlamasını yapalım. Yine dört çarpı dörtten on altı. X eksi üç kaç geldi? on altı geldi. Sonra hangi sayıdan üç çıkartırsak on altı gelir? Hangi sayıdan? on dokuzdan. on dokuz eksi üç deyin on altı. O zaman x kaç geldi? on dokuz geldi. Yine devam edelim. Şimdi sonucu bir vermiş. Evet ama bana x lazım. Hemen ne yapıyorum? Şöyle şurayı kapatın. dörtten kaç çıkarsa bir olur? Kaç çıkarsa? üç. Çiçek içine alın, balon içine alın. Bunun değeri kaçmış? üçmüş. Gelip yazıyorum. Kimi üç buldum ben? yirmi dört bölü bir artı x bölü ikiyi kaç buldum? üç buldum. Şimdi devam ediyorum. Daha demin yaptıklarımıza dönüştü. yirmi dördü bir sayıya bölmüş, cevabı üç bulmuş. yirmi dördü hangi sayıya bölersek üç buluruz? sekize. O zaman burası kaç olacak? sekiz olacak. Şimdi burada bir artı x bölü ikiyi kaç buldum ben? sekiz buldum. Yine bakın şurayı kapatın. bir ile kaçı toplarsam sekiz olur? yediyi. O zaman x bölü iki kaçtır? yedidir. Sonra yine geliyoruz. Hangi sayıyı ikiye bölersek yedi olur? Sağlamasını yapayım. yedi ile ikiyi çarpıp on dört. X kaç geldi? on dört geldi. Yine devam edelim. Bir tane daha soru yapalım. O da bayağı böyle sağlam olsun. Bakalım. Bakalım bulabilecek misiniz? Ben yazayım. Sonra siz çözün. Sonra tekrar bakın bakalım sonucu doğru bulmuş musunuz? Hatta şöyle bayağı karışık bu. altı. Burada ne yapacağız? İşlemler böyle işler karışmış gibi gözüküyor ama değil. Hemen burayı kapatıyoruz. Şöyle şurayı komple kapatın. Kapatınca sekizde kaçı toplarsam on olur. Hemen söyleyeyim iki. O zaman şunun tamamı iki olacak.
Uzun çizgiyi gördüğüm zaman bölme işlemini anlamına geliyordu. Yukarıdaki sayıyı artık bunda işim kalmadı benim. Tamam mı? Şunda da işim kalmadı. Çünkü bunun cevabını ben kaç buldum? iki buldum. Bu sayıyı beşe bölmüş, iki bulmuş. Hangi sayıyı beşe bölersem iki olur? Sağlamasını yapın. beş ile ikiyi çarpın on. O zaman artık şurayla işim var. Bunun cevabını kaç buldum? Siliyorum hemen şurayı. Artık bunda da işim kalmadı. Burayı kaç buldum? on buldum. Geliyorum. Nereye on bulmuştum? Şöyle yazayım. altı artı yirmi dört bölü x eksi dört. Bunu kaç bulmuştum? on bulmuştum. Hemen altı ile kaçı toplarsam on olur diyoruz. Hemen daire içine alalım. dördü toplarsam on olur diyoruz. Sonra bakın yirmi dördü artık bununla işim kalmadı. Bununla da işim kalmadı. yirmi dördü x hangi sayıya bölersem dört olur? yirmi dördü dörde bölün isterseniz altı değil mi? yirmi dördü hangi sayıya bölersek, e, dört geliyormuş? altıya. O zaman x eksi dört eşittir. Kaç gelecek? altı gelecek. Hangi sayıdan dört çıkartırsam altı olur. E, ondan. O zaman x kaç gelecek? on gelecek. Cevabımız on. X on geldi. Yani şurası da on, o tesadüf. Şimdi buraya baktığımda hemen cevaplayalım. Hiç işlem yapmadan yapalım. Eksi beş, şimdi burayı kapatın. Eksi beşte hangi sayıyı toplarsak bir olur? altı. Eksi beş artı altı kaç gelecektir? bir gelecektir. Hemen şuraya altıyı yazıyoruz. Sonra on sekizi kaça bölersek altı olur? üç. O zaman şurayı daire içine alıyorum. Burası üç olacak. Geldim buraya. dört ile hangi sayıyı toplarsam üç olur? Daha az bir sayı geldi değil mi? Demek ki negatif bir sayıyla toplamış. dört. Kimle toplayacağım? Ee, üç olması için. Eksi bir ile. O zaman şurası kaç olacak? Eksi bir. Bunu artık yazalım. on altı bölü x artı bir kaç geldi? Eksi bir geldi. Çünkü dört ile eksi biri toplayın. Kaç gelecektir? üç gelecektir. on altıyı hangi sayıya bölersem eksi bir olur? Hemen x artı bir eşittir diyorum. Eksi on altıya bölersek cevabımız eksi bir gelecek. Hangi sayıyla biri toplarsak eksi on altı olur? Hangi sayıyı bir ekleyelim ki eksi on altı olsun? Eksi on yedi ile, e, artı biri toplarsak eksi on altı olur. Bu şekilde cevaplarımız. Durdurun, sorun, durdurun, sorun. Sonra cevabı bakalım doğru bulmuş musunuz? Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.